Eski bir tane Bluetooth hoparlörümüz vardı. Bu şekilde böyle devreli. Hoparlörleri de hatta şu şekilde kabloları bu şekilde soketliydi. Biz bu iki hoparlörü normal hoparlörü nasıl çeviririz onu anlatacağım. Şimdi yapmamız gereken bir müzik açıp test etmek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulaklığın jackını buraya tabletimize taktık. Şu anda tabletimizde müzik açık gördüğünüz üzere. İlk önce eksi bu tarafta değil mi? Şöyle bir eksiye bağlayalım arkadaşlar. Şöyle hatta görün sizler de. Eksiye bağladık bunu. Arkadaşlar her iki hoparlörün de sesi geliyor. Hatta arkadaşlar şöyle mikrofonu dinleteyim. Gördüğünüz gibi herkesin de sorun yok. Her iki hoparlörümüzü bu şekilde böyle seri bağladık arkadaşlar. İlk bir telefonun yardımıyla test edeceğiz. Evet arkadaşlar, sesi güzel geliyor bu şekilde. Bu şekilde böyle eski Bluetooth hoparlörlerinizden bu şekilde böyle hoparlör yapabilirsiniz. Aynı arkadaşlar, hani Bluetooth hoparlör Bluetooth'la bağlanmış gibi ses veriyor. Bu şekilde böyle koyabilirsiniz arkadaşlar, sabit şekilde.